Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birsen Bayrak ben. Bugünkü projemizde kalanşo var. Bunun için bize gerekli olan malzemeler: bir tane yuvarlak uçlu makas, bir tane normal makas, boya fırçaları, çiçek bandı, akrilik boyalar, silikon tabancası, havya ve mum. Ve bir tane de pazar poşeti lazım olacak. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi bize yarım litrelik su şişesinden tam üç tane lazım olacak. Bunların alt kısımlarını kullanıyorum şu şekilde. Bir tane de yapraklar için herhangi bir şey, şişenin düz olacak ama ağız kısmı lazım yapraklarımız için. Ve pazar poşeti lazım olacak. Onu da şu minik çiçekler için lazım olacak. Bunları çünkü pet şişeden yapmak biraz sıkıntılı. Ha ama yapılabilir ama gerek de duymadım. Hemen iki dakikada şeyde pazar poşetinde yapacağım bunu. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi alt kısımlarını kullanacağım. Hemen makasımızla bütün kanallardan kesikler atıyorum. Uçlarını düzeltiyorum. Evet, şimdi üç tanesini de yaptım arkadaşlar. Ama şuna dikkat edelim. Büyük, biraz daha küçük, bir, bir tık daha küçük olsun ki iç içe geleceği zaman ikisi de aynı genişlikte olmasın. Şimdi bunları bir kenara alıyorum. Yaprağımı. Ben bunu gerçek kalanşonun yaprağını e, aldım. Üzerine çizdim ve böyle bir şekil çıkarttım. Onu da kendi içerisinde büyüterek, küçülterek çoğalttım. Tek yap aslında elimizde de çizebiliriz arkadaşlar. Normal bir yaprak şekli verip kenarlarını şöyle hafif oyarak devam edeceğiz. Evet, yaprağımız da şu şekilde hazır. Şimdi bir yuvarlak yapacağız arkadaşlar. Çiçeğimizin alt kısmı, alt yapraklarını oluşturmak için şöyle bir yuvarlak keselim. Küçük bir yuvarlak olsun. Fazla büyük yapmaya gerek yok. Şeklinin çok yuvarlak, tam e, kenarının yamuk olmasına çok önemsemiyorum. Çünkü zaten keseceğim için onlar yok olacak. Şöyle bunları yaprakları yaparken kolaylık olsun diye yapıyorum. Yaptığım zaman şöyle Evet, alt yaprağımız da hazır. Şimdi minik çiçeklerimizi, tomurcuklarımızı yapabilmek içerisinde küçük yapraklar yapacağız. Bir de şöyle bir sap keseceğim arkadaşlar. Onu da şuradan alacağım hemen. İncecik. Ve minik de yapraklar yapalım. Evet, şöyle minik yapraklar. Bir dört tane yaparsak yeterli olur arkadaşlar. Evet, dördüncü yaprağımız da hazır. Şöyle kenara aldık bunları. Şimdi arkadaşlar çiçeğimizin, küçük çiçeğimizin sapı için kestiğimiz şeridi mumla inceltelim. Daha doğrusu sertleşmesini sağlayalım. Oh, eyvah, çok fazla yaptık, koptu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen kolonyayla kestiğimiz yerleri silelim. Şey, özür dilerim, çizdiğimiz yaprakların kenarlarını. Kalemin lekelerini alalım. Kolonya olmadı, alkol, asetonla falan temizleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir küçük parça keseceğim. Şöyle bir peçete sardım arkadaşlar. Tomurcuğumuzu yaptım böyle. Hemen bunu çiçek bandıyla sabitleyeceğim. Ya da bir incecik makara ipiyle de hemen sabitleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen çakmakla da. Evet, bu da hazır. Yapraklarımızı, özür dilerim, çiçeklerimizi şöyle bir içeriye doğru. Bu dış, dış yaprağı olsun.
Bunu da biraz daha içe kapanık yapıyorum arkadaşlar. Bunun içine tohum yapılmayacak çünkü. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi kalanşo çiçeğimiz hazır. Şimdi boyama işleminde gölgelendirmelerini yapalım. Ondan sonra da toparlamaya başlayalım. Şimdi bunu delelim arkadaşlar. Şöyle yaprağımızı da koyalım. Bunun için çöp, yap, dal olarak çöp şiş kullanacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim küçük yapraklarımıza. Şöyle şimdi ortasındaki bunu yaptık. Şu minikleri yapmak için de yine böyle kenarından şeyler kestim. Şuradan göstereyim. Şöyle incecik bir şerit kestim. Tabi bu biraz kalın oldu ama daha incesini keselim. Hemen ucuna birazcık silikon. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bir iki tane de böyle yapacağım. Şu minicikleri yapacağım. Burada üç tane koymuşum. iki tane de koyabilirim. Şimdi bir tane daha şöyle yaptım. Şimdi bunun biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra boyayacağım ve çiçeğimizi toplamaya başlayacağız. Şimdi bir altını biraz keselim. Bırakalım bunları kurumaya. Şimdi bu adaçayı rengiymiş arkadaşlar. Bununla şöyle yaprağımıza bir gölge verelim hafiften. Çok fazla belirgin olmayacak şekilde. Azıcık da yeşilden yine koyayım ki çok sırıtmasın.
Tamamdır. Şimdi topluyoruz arkadaşlar. Önce minik yaprağımızı, dalımızı yapalım. Şöyle hemen birazcık silikon sürüyorum buraya. Şimdi bunu yeşile boyayalım. Evet, bu da hazır. Şimdi arkadaşlar çöp şiş kullanacağım sapı için. Ee, ucuna azıcık silikon sıktım. Ee, çünkü geniş oldu delik birazcık. İçinde oynamasın diye. Ama içine ille tohum yapmanıza gerek yok. Herhangi bir sarıya falan ya da boyayabilirsiniz. Çünkü gözükmeyecek. Yine çiçek bandımızı alıyoruz. Her çiçek için toplam iki ya da üç tane kullanıyorum arkadaşlar. Bu minik dallardan. Şimdi altını da yeşille boyayalım. Dalımızı, çiçeğimizi tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiçeğimizi tamamladık. Şöyle göstereyim ben. Evet, kalanşomuz hazır arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayalım, abone de olalım. Hatta bildirimleri de açalım. Bir sonraki videomda görüşelim. Hoşça kalın.